Yazının bulunması çok tartışmalı bir konudur. Milattan önce 4000 mi, 3500 mü, 3200 mü? Her yerde farklı farklı kaynaklar bulunmaktadır. Fakat müzenin belki de en hoş, müzenin belki de en dikkat çeken bölümünde bulunmaktayız. Tabletlere, tuğlalara yazılan çivi yazısı ile güzel örnekler. Burası milattan önce 2351 yılından itibaren başlayan yazı sanatına dair örnekler bulunmaktadır. Çok enteresan mektuplar, çok enteresan resmi belgeler ve evraklar vardır. Günümüzden yaklaşık 4000 sene önce nişanını bozan bir erkeğin hakkında verilen mahkeme kararı burada bulunmaktadır. Yine günümüzden 4000 sene evvel işlenmiş bir cinayet hakkında mahkemenin verdiği karar burada bulunmaktadır. Bu bir mahkeme kararı ve bu cinayet 4000 sene önce işlenmiş. Cinayet işlenmiş, kemikler gitmiş ama mahkeme kararı hala burada duruyor. Ev satın alma ile ilgili tapu belgeleri en eski, dostlar sıkı durun, dünyanın en eski yaklaşık 4000 yıllık aşk şiiri burada bulunuyor. Kim yazdı, kime yazdı, nerede yazdı hiçbir şey bilinmiyor. Bilinen tek şey dünyanın en eski aşk şiirinin burada bulunmasıdır. Kadastro bölümleri, dünyanın en eski CV'si, iş anlamında özlü geçmişler, kral listeleri, Tanrı'ya yakınmalar hepsi burada sizi bekliyor. Gelin ve burada var olan çarpım tablolarını, muskaları tek tek gözlerinizle Sümer, Babil, Asur üçgeninde görün lütfen.
Şimdi biz diyoruz ki kanun yapan, kanun yazan Hammurabi'dir. Çok doğru olmasa gerek, doğru bir bilgi olmasa gerek. Çünkü dünyanın ilk kanun yapanı Hammurabi değildir. Urugakina'dır. Urugakina isminde geç Sümer, erken Babil döneminde yaşayan bir kraldır. Urugakina'nın yaptığı kanunları Hammurabi, bakın şurada Hammurabi kanunları var. Orijinal tabletleri burada bulunmaktadır. Hammurabi kanunlarını bir metin altına almış, kayıt altına almış. Kendisinden önce yapılan kanunları kayıt altına alıyor. Diyorlar ki neden bu kanunları kayıt altına aldın, ne gerek var? Diyor ki efendim gençlik bozuldu. Nerede bizim zamanımızın gençliği? Şimdiki nesile güvenmiyorum. Bu kanunları unuturlar. Nesil bozuldu diyor. 2021 yılında orta yaşı geçmiş olan yaşlı büyüklerimiz gençlik bozuldu diyor ya, vallahi değişen bir şey yok. 3800 sene evvel de Hammurabi gençlik bozuldu diyormuş ve bu kanunları kayıt altına almış. Efendim bu müzeye, bu müzenin bu kısmına gelenleri müthiş bir sürpriz bekliyor. Ders kitaplarında ilkokuldan üniversite seviyesine kadar olan tüm tarih kitaplarında, KPSS imtihanlarında ya da başka sınavlarda soru olarak karşımıza çıkan bir tarihi anekdot, bir detay ile bulunmaktayız efendim. Dünyanın bilinen en eski yazılı antlaşma metni Kadeş Antlaşması'dır. Bu tarihi bir bilgidir, tüm kitaplarda bulunur.
Kadeş Antlaşması milattan önce 1278 tarihinde başlayıp milattan önce 1269'da biten 9 yıl süren Hitit kralı Şuppililiuma'nın oğlu Muvattaliş Mutşili'nin oğlu 3. Hattuşili ile Mısır firavunu 2. Ramses arasında imzalanmıştır. Bu metin iki dilde yapılmıştır. 3 nüshadır. Orijinal nüshası Akatçadır. Fakat çivi yazısı ile tuğlaya yazılmış kısmı Hititçe'ye tercüme edilmiştir. Papirüs yaprağına yazılan kısmı ise Mısırca'ya, Mısır diline tercüme edilmiştir. Bir örneği Mısır'da, bir örneği Türkiye'dedir. Ama anlaşmanın orijinal dili Akatçadır. Şuppililiuma'nın oğlu Muvattaliş Mutşili'nin oğlu 3. Hattuşili diye bize okulda öğretilen ve kalıp halinde ezberlettirilen bu adam diyor ki, güneyden, Mitannillerden, Akatlardan, o bölgeden yani Suriye Mezopotamya'sından gelen düşmanlara karşı birleşeceğiz. Hattuşili der ki, Ramses kardeşime bir kötülük olursa kendime yapılmış gibi hisseder, saldırırım. Ramses der ki, Hattuşili kardeşime yapılan bir saldırı olursa kendime yapılmış sayarım ve saldırırım. İkili ittifak halinde birbirlerini savunmak için yapılan bu anlaşma İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin Eski Şark Eserleri bölümünde sizleri beklemektedir. Dünyanın en eski, günümüzden yaklaşık 3700 sene önce yazılan en eski antlaşmasına hoş geldiniz. Bu müzeyi anlatırken çok enteresan bir yerdeyiz, çok enteresan bir malzemenin önündeyiz demek istiyorum ama hangi birine diyeyim? Her biri birbirinden güzel, her birinin birbirinden daha farklı hikayeleri bulunmaktadır. Müzenin tam ortasında harika bir 3300, 3500 yıllık eserler bulunmakta. Bakın burada Babilli, yani Sümerlerden sonra Mezopotamya bölgesine hakim olmuş. Bu arada Mezopotamya ne demektir? Mezos Potamos. Fırat ve Dicle iki nehrin ortası, yaklaşık 10 milyon kilometre karelik bütün bölgeye, yani Avrupalıların Orta Doğu diye tarif ettiği bölgeye biz Mezopotamya diyoruz ya. İşte Mezopotamya topraklarına hakim olmuş, Sümerlerden sonra hakim olmuş Babil Devleti'nin Rahip Marduk tarafından kullanılan ağırlık birimi kaç kilodur? Herhangi bir bilgi yok. Ama galiba 10 kiloyu aşan, çünkü içi dolu, 10 kiloyu aşan bir ağırlığı olsa gerek. Günümüzden 3300 sene öncesine ait bir ağırlık birimi Babil Rahip Marduk. Burada ise Babiller dönemine ait tapınaklarda kullanılan ve bütün uzunluk birimlerinin merkezi, kıstası ve ölçü birimi olarak kullanılan bir ölçü birimi vardır. Bu da günümüzden 3500 sene önce yapılmıştır. Malzemenin kendisi tunçtur. Bu tunç ve benim şu an dokunduğum bu malzeme 3500 yaşında ve ayak, arşın, adım olarak tarif edilen uzunluk birimlerini anlatmaktadır. Bu merkezi Zikkurat denilen tapınağın altında bulunur ve bu altında bulunan tapınaktan çıkartılan bu eser, bu uzunluk birimi dünyanın bütün uzunluk birimlerinin genel ölçü birimi olarak kullanılmaktaymış. Dostlar, Arkeoloji Müzesi'ne mutlaka gelin ama geldiğiniz zaman tüm eserleri dokunmadan, uzaktan, hayran gözlerle seyredeceğinize çok eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.